Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz ve Brawl Stars'ta arkadaşlar bir seviyede 20 rütbe karakterler yapacağız arkadaşlar. Bu şeyde, serimizde ilk olarak Shelly'yi 20 rütbe yapacağız arkadaşlar bir seviyede. Hadi hemen çok uzun hemen başlayalım. Gördüğünüz gibi 484 kupaya kadar getirdim bir seviye Shelly'me ve bunu şimdi 500 kupa yapacağız. Hadi başladık. Ve eğer arkadaşlar bu seriyi beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Bakın çok zor. 3800 canlı karakter. Vurmuyor, kutulara vurmuyor. Ultim var arkadaşlar. Bir seviye olduğum için adama iyi hasar. Evet, bunu da aldım. Şurada bir crow var. Yok yok, hiç bulaşmayacağım. Frank. Arkadaşlar hiç kupa düşmek istemiyorum. Frank'le dost olalım mı? Olalım olalım. Tamam tamam tamam. Tamam. Şuradan gidelim hemen. Gel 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 gel. İki yükümüz var. Biraz daha. Oo, Amber var arkadaşlar map'te. Amber da bildiğiniz gibi yeni gelen bir karakter. 5 kişi kaldı. Hadi. Ben de adam arıyorum arkadaşlar. Ulti kasıyorum. Tamam gel. Arkadaşlar öldük galiba. Şurada 7 yüklü bir şey var. 9 yüklü bir şey vardı. Aldım. Abi. Abi yapma. Abi yapma. Abi yapma. Arkadaşlar öldük galiba. Ölmemişiz. Arkadaşlar görüyor musunuz? 4 kişi var ve çok güçlü bu ya. 12 yük nasıl yaptın? İnternetim de biraz kötü, kusura bakmayın. 5 kupamızı aldık. 89'a kadar çıktı. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi 489 kupadan devam ediyoruz. Evet arkadaşlar yanıma bir arkadaşım geldi. Onunla beraber kasacağız. Çift girdi. Benim de internetim her zaman gibi kötü. İnternetim dünyanın en kötü interneti olabilir. Arkadaşlar internet devam ediyoruz. Evet gelsen. O 9 yük ne yaptınız ya?
Şimdi arkadaşlar ya 9 yük adamlar. Yüklük Leon darlıyorum. Instagram BLC05. Öldüm, görüyor musunuz arkadaşlar? Bir seviyeyiz. Adamın ve videoyu beğenirseniz like atıp abone olmayı uğraştıran bir seri olacak bu. Bir seviyede 500 kupa yapmak zor. Öldü. Dondu yine. Arkadaşlar öldüm. Ama alabiliriz. Hadi. Alabiliriz, alabiliriz. Berat şu an iyi oynuyor arkadaşım. Hadi. Ben Rosa'yı alırım. Hadi. Ultim de var. Birincilik gelecek. Yokmuş. Ölmüş. Ben karlı mı alacağım? Gelin. Arkadaşlar böyle bir şey olamaz ya. Direkt öldük ya. Ama arkadaşlar yeniyoruz ya, yeniyoruz. Aldı aldı. Aldık. Çok iyi. Çıkalım. Hemen bir daha girelim. Arkadaşlar iyi oldu bu. Direkt birincilik. Ben satıyordum arkadaşlar. Beni taşıdı arkadaşım. İyi oynuyor. Şimdi bu el kasılmak istiyoruz da kasılamıyoruz. Çünkü Barzo var. Bir seviyeyiz. O da iki seviye. Şimdi odaklandım. Gel bakayım. Kavera ulti almaya çalışıyorum arkadaşlar en çok. Önemli olan. Şuraya girmeyeceğim. Şöyle şurada bir çalışalım ulti. Ulti ulti. Allah rızası için bu ulti verin. Dilenci değilim abi. Allah rızası için. Sağ olun. Tamam. Aa, takım arkadaşım öldü. Ben gidiyorum. Saklamamız lazım. Zaten hiç yükümüz yok ya. Şuradan ben biraz şöyle dalamadım. Tamam tamam tamam. Tamam abi. Yapmayın. Gelmeyin abiler. Gel.
Dal. Dal aslanım. Gel. Hadi hadi hadi. İşte bu arkadaşlar. Beleşe konduk. Beleşe. Gel. Gel kankacığım. Ay, alamıyorum. Öleceğim. Hayır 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 hayır. Beni vurma. Beni vurma Colt. Beni vurma Colt. Ultimi alacağım şimdi. Geri çekilelim. Aldım. Aldım onu. Aldım onu. Tamam. Bu el bizde. Evet. İşte bu. Bir win daha. Bir birincilik daha. Ve arkadaşlar, birinci seviyede ilk karakterimizi 500 kupaya getirdik arkadaşlar. Eğer seriyi beğenirseniz like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Bay bay.